İnsanlar bugün biliyor musunuz psikologlara niçin giderler, psikiyatristlere niçin giderler? İyileşmek için değil, kabullenmeyi öğrenmek için giderler. Çünkü kabullenmeyi öğrendiğiniz an iyileşirsiniz. Bizi hasta eden kabullenemediğimiz geçmişimiz, kabullenemediğimiz anne babamız, kabullenemediğimiz yaşadıklarımız, kabullenemediğimiz kaderimiz, geçmişteki kaderimiz. Hayatınızı, kendinizi, geçmişinizi, yaşadıklarınızı kabullendiğiniz an iyileşiyorsunuz arkadaşlar. Tek mesele bu. Kabul etmek. Geleni kabul etmek, gelecek olanı kabul etmek, gelmiş olanı kabul etmek. Hayat o zaman o kadar basit, o kadar sakin, o kadar dingin ki. Çünkü gelene şöyle diyorsun. Vardır bunda da bir hayır. Bak en sevdiğim cümle. Biz neyi arıyorsak aklımız onu buluyor. Vardır bunda da bir hayır dediğimizde hayır buluyoruz. Bu neden benim başıma geldi? Bütün kötülükler, bütün belalar geliyor, beni buluyor dediğinizde gelir bütün o kötülükler, belalar sizi bulmaya devam eder. Biraz durun, biraz zaman verin, biraz dinginleşin. Çay yapın kendinize, kahve yapın, ayaklarınızı uzatın, dışarıya bakın, gökyüzüne bak, hep gökyüzüne bakın. Yere baktığınızı hissettiğiniz anda kafanızı kaldırın, hep yukarıya bakın. Yukarıda sonsuzluk var çünkü. Sınırlamayın yere bakarak hayatınızı.